وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. İlahel Alemin, okumuş bulunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvelen bizzat seyyid-i kainat, hulesayı mevcudat fi yevmil arasat başlarımızın tacı, hepimizin muhtacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin aziz, temiz, pak ruh şeriflerini hediye ve sen vasıl eyle. Ondan hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin ehlinin, ashabının tüm neslinin ruhuna hediye ve sen vasıl eyle. İlahel Alemin, okumuş bulunan Kur'an
Ayaklarınıza sağlık. Evet. Şimdi kurdeleyi kesmeye geçmeden önce Sayın Belediye Başkanımız. Aa, başkanım neredesin? Gelsene gayrı. Nereye gittin sen? İnek boşanmış onu bağlamaya gitmişsiniz. Başkanımız. Evet, Anamur Belediye Başkanı. E, herhalde birkaç kelime edecektir. Ben ona veriyorum.
Sevgili başkanlarım ve değerli hemşerilerim, değerli davetliler, böyle güzel işletmeler Anamur'umuza gerçekten çok yakışıyor. Özellikle her ne kadar kadınlarımız buradan faydalansa da bizlerin de işi kolaylaşıyor. Bildiğiniz gibi hanımlar bir düğün olacak olsa bir yıl önceden telaşa kapılıyorlar. Çünkü bir düğünde giydiği kıyafeti hanımlar ikinci düğünde giymiyor. Bizler gibi değiliz. Onun için dolayısıyla da erkeklerimiz dışarıya alışverişe gideceğiz telaşına, stresine girmeyecek ve yorulmayacaklar. Böyle güzel bir işletmeyi açan genç girişimcilerimize ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyerek hep beraber kurdeleyi keselim.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanımıza. Başkanımız da eskiden bir sunumda Anamurluca kadınların adına konuşmuştum. Onun için o şiveyle konuştum. Hepimize yabancı olmayan şive. Hoş geldiniz başkanım. Şimdi e, kurdeleyi keseceğiz ama kesmeden önce sevgili kızımız gelinim Gizem ve ortağı Özge. Eşlerinizi alabilir miyim? Osman Nuri ve Doğukan. Çok güzel, çok yakıştılar. Hanımlar, evet, uzaklara gitmeden glammış, öyle mi söyleniyor? Göz, glam. Ben İngilizcem yok, ben Bozdoğan'dan geldim. Glam, gösterişli.
İhtişamlı demekmiş. Gösterişli ve ihtişamlı kıyafetler almak istiyorsanız burada. Reklamlardan da ücret alırım. Evet, kurdele kesmek için tüm başkanları buraya alıyorum. Evet, eski yeni tüm başkan, her yerin başkanlarını, ben hiçbir yere başkan olamadığım için geri çekiliyorum. Evet, buyurun başkanlarımız.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Evet, ellerinize sağlık. Umarım çok bereketli olacak. Bol bereketli hayırlı kazançlar olsun. Diliyorum ki, umuyorum yüreğinizden de bol bereketli kazançlar diliyor bütün misafirler. Hayırlı olsun. Çok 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 paralar kazanın. Teşekkür ederiz başkanım. Bütün başkanlar teşekkürler. Teşekkürler.
Ahmet Başkanım, hani girmeyecek?
Evet, şimdi buyursunlar ikramlardan. Ve gezip görün hanımlar. Merak ettiğinizi biliyorum.
Yok ben şey yapsınlar, güzel.
Ahmet Başkan dedi ki bırak hanımları tabii dedi. Biz girmeyelim dedi. Tamam girmeyelim dedi. Önce kendi girdi.
İnşallah telaş bitecek yani, ne giyeyim, ne yapayım, nereye gidelim.
Çok doğru söyledin. Artık insanlar, özellikle hanımlar Konya'ya gidiyor, Antalya'ya gidiyor, Adana'ya gidiyor. İnşallah çare olur. Benim kızımın düğünü var biliyorsunuz.
Öyle. Telaş stres olmuyor herhalde.
Adana'ya.
Hani bir e, benim bahçeye gelecektiniz, gelmediniz.
Yol açalım.
Ee,
Hocam.
Hocam buyurun yolu açtık.
beklerim. Bak.